Evet arkadaşlar, o nasıl bir giriş, giriş. Bugün sizlerle birlikte bir videoya tepki vereceğiz. Ee, <laughs> ben bir ilk otuz iki saniyesine baktım. yedi, yedi dakikalık ve dokuz saniyelik. Ben bir otuz iki saniyesine baktım. Çok güzel. Ee, hani ilk başta çok güzel çizmişler animasyonlarını. Şu anda kısa bir özet bakıyorum böyle. Efsane. Yine bir tahmin ede-, edebileceğiniz gibi Undyne animasyonu. Ee, fazla uzatmadan başlayalım o zaman. Dur bakalım sahne üçte mi tam? Şimdi bakıyoruz işte burada, e, hani oyunun fan, Undertale'in fan made olduğunu falan söylüyor. Ha bir saniye. Bölümü mü varmış? Sezon bir, e, bölüm dört. Hmm. Bölüm biri falan varmış o zaman. Ha bu şey böyle hani bayağı Glitch Tale gibi epizodlardan oluşuyor. Neyse biz, e, episode dördünü izleyelim. E, gerekirse, e, bir, iki, üç, dört izleriz. En baştan. Hiç olmadı böyle bir seriye başlarız yani. Bakalım. Videonun, e, linki açıklamalar kısmında bu arada. Git, e, video bulmak isterseniz açıklamalar kısmında. Bu klasik lafı işte Undyne'ın dönüşmeden önce, e, bundan daha iyisini yapmalısın diyor. Undyne, Undyne. Ben, e, bu tam buraya kadar izledim işte. Burada, e, video başlatmalıyım, tepki <laughs> vermeliyim dedim. Ah çok iyi. <laughs> Çok iyi. What? Undyne de ah Mustang mu? Ne demek bu Mustang? O böyle <laughs> abi az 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 Abi çok iyi, bu ne? Yüzde sıfır vuruyor abi. Yok artık. Bu ne? Rüzgarın sesi.
Aa, böyle bir ana ifade olduğunu düşünsenize. <laughs> Aa, ben böyle bir ana ifade istiyorum. Çok güzelmiş. Yağmur ıslatıyor mu öyle bir şey dedi. Aa, aa, ben bu fayda çok sevdim. Aa. <laughs> Ama zordu da böyle hani köşeler falan. <laughs> Undyne vurmak yok abi. Undyne vurma. <laughs> Klasik saldırılar peki. Aa, küçülüyor. Oo. <laughs> Abisinin, abisinin şeyine benzedi. Logosuna benzedi. Aa, çok iyi abi. Çok sevdim ya. Aa. Ses sonra kendime yakışım alıyor çok. Aa bak. Ben, ama ben bunu böyle savaşamazdım ben buna. Bak. Ben bunda savaşamazdım. Çünkü böyle bu da saldırılar e, benim çok fazla da gözümü alıyor. Azrail Fight da öyleydi. Kendim hani ruhuma odaklanamıyorum. Kendime odaklanamıyorum. Hep saldırılara gidiyor gözüm. E, ama saldırılara gözüm gittiği halde dövüşebiliyorum. Hani e, kaçabiliyorum <laughs> diyeyim. Öyle bir yanım var benim. Ama bazen de sıkıntı olabiliyor böyle ara sıra. Nadiren. Aa, knife. Bir saniye. E, ikinci mızrakları. Aa, aa, çok iyi. Abi oyuna da böyle bir şey eklesinler. Şey, e, hani mızraklar ikinci dalga geliyormuş. E, sen diyor e, bir tane oyuncak kılıcı kalkan olarak e, aldın. Hani kılıçla böyle şey yapacak. E, mızraklarla engelleyecek böyle. Vuracak falan. Glitch değil de vardı öyle yerler. <laughs> Göz artık gaze sight. Aa, kalkan. Hii. Abi çok iyi. Abi bu da abi normal Undertale'de böyle bir şey getirsinler ya. Bu ne ya, çok güzel. Dur bakayım. E, dikkat. Kırmızı kalkan e, sadece kırmızı mızraklar vurabilir. Ve yeşil kalkan sadece mavi mızraklar yapılabilir. Peki.
<laughs> Ay, abi çok zor. Oha. İkisi ayrı hareket. <gasps> Abi buna iki kişi lazım ama işte. <laughs> Buna iki kişi lazım. <gasps> Abi çok akıl karıştırıcı bu arada. Şu an, şu an bana oynuyor gibi oldum. Abi bir dakika, fokus. Gücüne fokuslandı. Peki. Çok güzel. Can barı da yukarıda bak. A. A. E. Oh. Çok iyi. Birbirine ne? Ne? Abi çok iyi ya. Abi oh. Ee, iz, izleniyormuş gibi hissettin. Ben de aynısını hissettim şu an. Cidden hissettim bu arada, izleniyormuş gibi. Ha. Evet bu arada siz izliyorsunuz. <laughs> Böyle bakıyorum, perdeleri açmaya gidiyorum. Perdenin ondan böyle bir kafa bakıyor bana. <laughs> Ay öyle şeylerden çok korkarım ya. Allah. Abi buna iki kişi lazım ama bu ne ya? Bu çok zor. Abi bu undyne No Hit geçmek imkansız gibi bir şey. İmkansız. Ee, abi bu undyne No Hit... <gasps> Aa çok iyiymiş. <laughs> Çok iyi. E, çok iyi. Ama aşırı, aşırı bak. O ses, aa detone oldum galiba birazcık. <laughs> Abi aşırı, aşırı zor, aşırı akıl karıştırıcı bu undyne. <laughs> Buna, bunu abim de geçemez. <laughs> Bence. Buna küçülüyor galiba. Küçül. Aa. <laughs> Ee, anay saldırı bir şey olmuş. Aa. Aa çok iyi.
<gasps> Oha. Çok iyi. Undyne az canı, Undyne az canı var. Bunun. Snowman Bunny. Aa, canı azaldı ya. Aa. Canı azaldı ya, azaldı. Undyne böyle oluyordu değil mi? Undyne böyle oluyordu. Canı azalınca saldırı şeyleri de düştü. Saldıramıyor fazla. Enerji. <laughs> Sabit kalarak. Ya Undyne. Ya. Ama katlanamıyorum ama. Ben bak abi Undyne'ı görmek, öldüğünü görmekten nefret ediyorum ben Undyne'ın. Bana öldüğünü görmekten nefret ediyorum ama me- mecbur işte. Dur bir saniye. Annem yazdı. Tamam. Bir saniye. Bütün şeyin içine yaptım ama. Duygusallığın içine yaptım ben şu an. Ah. Ya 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 ya. Ah. Ne? Ne? Bir daha mı dönüşüyor? <gasps> Aa, bir daha dönüşüyor. Ee, yapabileceğinin hepsi bu mu? <laughs> Falan dedi. Ne? Oha. Çok iyi. Undyne patladı. Aa. Benim Undyne abi. Bak Undyne düşünemiyorum. Şey, Sans'ı düşünemiyorum yalnız. Undyne böyle <laughs> Sans. Undyne imkansız. E, bu ne bu arada? Pa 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 pa. <laughs> Abi imkansız. Benim bunu geçmem imkansız. İmkansız. Bu oynayan Mert bu arada. <laughs> Mer- Mert bence bu oynayan. Bir insan bu kadar iyi oynayamaz çünkü bunu. Veya animasyon yani gel fanmade falan oyun değil bu. Abi bu imkansız böyle bir Aa bunu geçme insan bir insan bunu geçmesi imkansız, algılaması imkansız bunu. Bu ne ya? Çok kötü. Benim ay Hilmi Can. <gasps> Bu, bu adam bu adam Hilmi Can'la geçerse ben geçemem asla yani. Dünya... Geçsem ben daha ne isterim bunu? <laughs> Hafiz. Evet. With all that power. Ee, bu güçle e, bütün bu güç hala yeterli değil. Ne? Yok artık, siz neyi? Aa, çağ ama çağrı diye olabilir. Hani Undyne'ı yenmek için yetersiz. Umarım çağrı için diyordur. <laughs> Bu ne? Ama büyük ihtimal Undyne için diyor. Abi bu ne? Daha da mı güçlendi? Aa yeter. Bu ne? A Undyne? Hafiz. Ee, Wayne ne? Boşuna. Boşuna. Bu boşuna olamaz. Ha. Meçetim? Abi <laughs> neyse. Ee, bir aksiyon alma zamanı. <laughs> Aksiyon yapma zamanı, aksiyon. Ama önce ona bağlanmam lazım.
Bu konuda glitch, glitch değil gibi bir animasyon böyle daha amatörü. Credits. Slides video by The King otuz beş. The King otuz beş ne yaptın ya? Spice Spy Spice. Tam anlamını bilmiyorum Spice. Sunmak. Ha, kar karakter. Aa! Sonunda da izlediğiniz için teşekkürler. Azimle kalın. Ben bunu video çek, her video çıkışında böyle değil, kapatacağım artık videoyu. Azimle kalın. <laughs> Az, azimle kalın. Bay bay falan böyle. Güzel. Abi, abi ben bunu ben, ben bunu izlerim abi. <laughs> ben ben bunu izlerim. Abi diyorum ben bunu izlerim. Ben bunun sev seviyesini izlerim. Abi orada da bölüm beş. A. Geçtir. Peki. Bu da böyleydi. Umarım e, ekrana vermiş, vermiştim değil mi? Tamam, vermiştim. E, bugün <laughs> bir animasyonu izledik. Çok iyiydi. Abi bu ne ya? Abi, abi bunu geçebilir mi? <laughs> Adam hiç ölmedi abi. Fark ettiniz mi? Ölmedi. Abim bile <laughs> Evet, abim Sans'ı no hit geçmeye çabalıyordu, çalışıyordu en son. <laughs> Ama son zamanlarda şey yapmıyor. Neyse. Sonraki videoda görüşmek üzere ve azimle kalın. <laughs>